Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte nasıl uygulamalara öncelik verebileceğinizi göstereceğim. Videoyu beğendiyseniz kana-, e, videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Aslında çok basit bir yöntem var. Hiçbir uygulama istemiyor. Windows'un bir uygulamasından hemen yapabiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle görev yöneticisine girmemiz gerekiyor. Yani ne yapıyoruz? Şu alttaki taskbar'a sağ tıklıyoruz. Ardından buradan görev yöneticisini seçiyoruz. Ardından buradan görüyorsunuz zaten kaç şeyin açık olduğunu falan. Buradan hangisini hızlandırmak istiyorsak onu seçiyoruz. Mesela ben şimdilik geçici olarak şunu bir hızlandıracağım diyorum. Buradan geliyoruz, şuradaki okuna tıklıyoruz. Buradan şunu seçiyoruz. Mesela bu Task Manager'ın kendisi, görev yöneticisi. Buna sağ tıklıyoruz. Yanlış mı sağ tıkladım? Herhalde bunda böyle olmuyor. Evet, aynen bu şekilde olması lazım. Ve buradan detaylara git diyoruz. Buradan zaten gözüküyor. Buradan sağ tıklıyoruz tekrar. Buradan öncelik ayarla diyoruz. Yüksek, normalin üstünde normal, normalin altında ve düşük seçenekleri var. Bu şekilde öncelik ayarlayabilirsiniz ve hangi C P U çekirdeklerini kullanabileceğini dahi ayarlayabilirsiniz. Onu nasıl? Yine aynı buradan e, Set Affinity size farklı bir şey yazacaktır. Benim bilgisayarım İngilizce. Buraya basıyoruz. Buradan hangi çekirdekleri kullanabileceğini seçiyoruz ve bu şekilde, e, oyunlarınızı ya da, e, herhangi bir Zoom ya da E B A'yı hızlandırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere o zaman.